YouTube'daki yükselişiyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan Hasan Can Kaya'nın sunduğu Konuşanlar, uzun süredir yayınlandığı dijital platform Exxen'e veda ediyor. Bir süredir kulislerde konuşulan ayrılık iddialarını Hasan Can Kaya bizzat doğruladı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, dedikoduların önüne geçmek adına duyurulur. Haberler doğru, yeni sezonda Exxen'de olmayacağız. Yeni adresimiz belli olduğunda açıklayacağım diyerek yeni sezonla birlikte programın farklı bir platformda yayınlanacağını duyurdu. Bu açıklamanın ardından gözler Hasan Can Kaya'nın daha önce yaptığı çarpıcı bir yoruma çevrildi. Başarılı komedyen geçmişte verdiği bir röportajda "Acun abiden bağımsız hiçbir sektör gücünün torpili yok üzerimde, dolayısıyla vefa borcum yok" ifadelerini kullanmıştı. Bu sözlerin yeniden gündeme gelmesi, ayrılığın perde arkasına dair yeni soru işaretlerini beraberinde getirdi. Kulislerde dolaşan bilgilere göre Exxen'den ayrılan Hasan Can Kaya'ya birden fazla dijital platformdan teklif yağdı. Sektör kaynakları Netflix, Prime Video, Disney Plus ve GAİN gibi güçlü oyuncuların Konuşanlar için ciddi bütçeler ayırdığını öne sürüyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da tekliflerin değerlendirme sürecinde olduğu iddia ediliyor. Öte yandan Exxen'in sahibi Acun Ilıcalı, daha önce yaptığı bir açıklamada Kaya'ya duyduğu güveni şöyle dile getirmişti. Hasan Can öyle teklifler aldı ki bahsedilen paraların normal matematikle içinden çıkamazsın. Biz ona bir veriyorsak başkaları dört beş teklif etti. Ama ne dedi biliyor musun? Ben Acun ağabeyle yürüyorum, bu teklifleri de düşünmüyorum dedi. Ancak gelinen noktada bu birliktelik sona ermiş görünüyor. Yeni sezonda Konuşanların hangi dijital platformda izleyiciyle buluşacağı şimdiden merak konusu. Hasan Can Kaya cephesinden net bir açıklama beklense de şimdilik sessizlik sürüyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.